Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini, yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.